Siz nasıl tanıştınız efendim? Sandra Hanım, Tayfur Bey. Essen'den geliyorlar. Orası da bir maden e, bölgesi ve galiba ikinizin de bölgesi ortak, Ruhr.
Ruhr bölgesi, evet.
Ruhr bölgesi deniyor.
Ruhrgebiet. Mhm.
Biz tabii Ruhr'u ancak e, futbol maçını Almanya'dan futbolu vakti zamanında izlerken Ruhr derbisi denirdi.
Ruhrgebiet.
Mhm.
Hı hı.
Evet.
Dortmund'la
Ha, Schalke.
Schalke, Schalke.
e, Schalke, Schalke ile Dortmund oynadığı zaman
Schalke.
Evet.
Ruhr derbisi denir. Oradan böyle aklımıza kalmıştı Ruhr bölgesi ama oranın bir maden bölgesi olduğunu biz de ana yurdumuzda bilirdik. Siz kaç yaşınızda geldiniz?
Ee, ben de bir buçuk yaşında geldim.
Oo, çok ufak.
Evet, annemin kucağında. İşte babam bir sene önce gelmişti. E, biz de işte bir, e, bir sene sonra e, işte annemin kucağında be- beni getirdi.
E, babalar sağ mı?
Yok, rahmetli oldu.
İkisine de Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin inşallah, inşallah.
Çünkü e, başka hikayelerde, başka ailelerin hikayelerinde şöyle şeyler duyuyoruz maalesef. Baba geliyor, burada kalıyor, oradaki aileyi de orada bırakıyor.
Öyle misaller de oluyor, çok oluyor.
Bırakanlar var. Yani öyle çocuğu tekrar alan da yok, eşini tekrar getiren de yok. Hatta e, çok kötü bir hikaye. Eşinin pasaportunu alıp tekrar Almanya'ya onunla gelmesin diye buraya gelip burada başka bir hayat kuran, oradaki Türkiye'de bıraktığı ailesini çok da umursamayan babaların yanında sizin babaların yaptığı, evlatları bir buçuk yaşında almış, abinizi bir sene sonra hani imkanı dahilinde tekrar yanına almış o kahramanların aziz hatırası önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.
Evet. Evet.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Amin inşallah tabii. Evet. A- aile e, kişiydi babam yani esasdan ailesine, çoluk çocuğuna. Benim iki büyük abim daha var. Onlar e, amcamın yanında kaldı, dedemin yanında kalmıştı. İki sene, e, iki üç sene tek ben kaldım orada. E, hemen de ilk zamanlarda tek çocuk biliyordum kendimi. İşte Türk arkadaşlarından konuşurken onlar ablam var diyordu. Ben de diyordum böyle bilmeden ya benim de ablam var Türkiye'de diye. <laughs> Uyduruyorduk. Halbuki öyle bir şey yoktu.
Sizin biraderler varmış.
Evet, iki büyük birader vardı. <laughs> Sonuna geldik. Tek kişiydi. Kraldım evde. Üç kişi olduk. Ondan sonra evde bir kıskançlıklar başladı.
O, o, o biraz sevimsiz olmuş yani.
Evet.
Bir evin gülüyken, peki evde de öyle midir efendim?
Evet.
Özel ilgi mi ister e, Tayfur abimiz?
Ya, <laughs> istedim. Anlamadım şimdi tam. Çünkü düşündüm.
Hep, hep.
Babana düşündüm biraz. Şimdi duygal, duygaldım biraz.
Duygusallaştım.
Ya öyle. Düşündüm şimdi.
Siz tanışabildiniz mi?
Evet, tabii ki.
Tanıştınız.
Hı.
Özlüyor musunuz?
Tabii ki. Ay. Ay. Tabii ki özlüyoruz.
Ya insanoğlu ne kadar Nerede doğduğunun, kim olduğunun, renginin hiçbir hükmü yok. İnsan her yerde insan. İyisi var, kötüsü var.
Evet.
Başka bir, başka bir şey değil. İsmi ne olursa olsun, kültürü ne olursa olsun, dünyanın neresinde doğarsa doğsun iki tür insan var. İyi insan ve kötü insan.
Evet.
Siz o kadar şanslısınız ki benim gördüğüm kadarıyla şurada çok kısa bir süredir ahbaplık ediyoruz eğer kabul ederseniz, e, arkadaşlık ediyoruz çok kısa bir süredir.
Teşekkürler. Evet.
Fakat her ikinizin de Tayfur Bey'in de Olcay abinin de çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Tabii bu şans karşılıklı. E, pırıl pırıl iki tane genç bizim kendi e, soydaşımız, yurttaşımız, abimiz, kardeşimiz var. Fakat onlar gitmişler dünyanın bir ucundan dünyanın en iyi yürekli hanımefendilerini bulmuşlar. Onlar da onlara aşık olmuşlar, evlenmişler. Çok güzel bir hikaye bu. Siz nerede tanıştınız efendim?
Biz, e, ben de on dört yaşındaydım. E, Tayfun on altı yaşındaydı. Sizinki gibi öyle. E, okuldan sonra bir e, Jugendzentrum var. Öyle demek bir e, top.
E, gençlerin buluş...
Was ist los, Jugendzentrum?
<laughs> Evet, öyle gibi.
Entschuldige mal, ich bin müde.
Evet.
Ach so.
<laughs> Doğru.
Wie geht's?
Doğru, iyi. İyiyim. Orada tanıştık.
Nicht?
Hı hı. Evet.
Echt?
Maalesef. <laughs> İyi ki tanıştık tabii ki ama öyle. Ya. Um,
Şimdi Jugendzentrum e, denilen yer.
Ach so, Jugendzentrum.
Jugendzentrum, Zentrum.
Zentrum, evet.
Aa,
Birçok
Gençler var.
Mannheim'da da var bizim orada. Bizim orada bir tane Adolf var. Kesinlikle Alman demen adam kuru fasulye bayılıyor ya. Aynı Türk. Aynı Türk gibi ya.
Allah.
Papa. Hello.
Güzel diye.
Ne, ne demek o? O ne center'dı?
hmm,
İşte gençlerin buluştuğu bir e, center gibi bir şey.
bir yer.
Çoğu zaman şimdi Almanya'nın tabii kültürü burada yaşadığımız için belirli bir kültür e, şeyleri vardır, sosyal hayatları. Kiliseler e, bunu da şey yapar, önler. Kiliseye ait bir binanın içinde bütün gençler gelirdi. İşte Türk gençleri de gelirdi. İşte orada otururlardı. Türklerin kendi köşesi olurdu, Almanların olurdu, işte kaynaşmalar olurdu. Herkesin bir, yani öyle bir e, önceden böyle kafede neyim e, oturmazlardı gençler. Yani Jugendzentrumlarda buluşurlardı daha çok.
Gençlik merkezi
Evet, evet.
Gençlik merkezi gibi bir şey.
gibi bir şey.